Hemen bir sorayım tekrar Faruk Bey. İrem, ulaşamadım mı Haluk abiye?
Hayır, arıyorum açmıyor. Ulaşamadım.
Allah Allah ya, Haluk abi hiç geç kalmaz ki böyle şeylere.
Ay belki trafiğe falan takılmıştır. Gelir birazdan.
Sanmam. Faruk Bey, ben sizi toplantı odasına alayım. Haluk Bey de zaten gelir birazdan. Ben ilgileneyim sizle. Buyurun. Buyurun, buyurun. Abi sen de.
Taze çay demledik, getireyim ben hemen.
Evet, evet, çok iyi olur.
Bir çay daha içer misiniz?
Yok, yeter.
Ben eşini de arayabilirim Haluk Bey'in.
Evet, Meltem Hanım abi.
Evet evet, o ulaşır.
Ben gidiyorum.
Evet, evet. Faruk Bey, siz gitmeyin. Yani bakın bir aksilik olmuştur. Ben senelerdir buradayım. Yani Haluk Bey hiçbir toplantısına geç kalmaz. Biz şimdi ulaşırız ona. Lütfen, lütfen, lütfen buyurun. Kahve içer misiniz? Kahve.
Sağ ol.
Alo Meltem abla.
Efendim İremciğim?
Haluk Bey'e ulaşamıyoruz da acaba yine hastalandı mı, arıyoruz ulaşamıyoruz da size sorayım dedim.
Yo, hasta değil. Gelmedi mi ofise?
Yok gelmedi. Çok önemli bir toplantısı vardı. Dün de hatırlatmıştım. Hiç böyle yapmazdı ama.
Tamam canım, ben bir onu bulmaya çalışayım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Bay bay.
İrem hala haber yok mu?
Yok, Meltem abla da nerede olduğunu bilmiyor.
Allah Allah.
Selamun aleyküm. Merhaba uşaklar. Nasılsınız bakayım?
Hoş geldiniz İsmail Bey. Sizi Faruk Bey'le tanıştıralım. Buyurun.
Evet, evet. Evet, buyurun, buyurun. Buyurun İsmail Bey.
Merhaba Faruk Bey uşağım. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
İsmail Bey, Faruk Bey.
Merak etme, şimdi İsmail Bey oyalar onu.
Çok iyi oldu vallahi.
Faruk Bey, memleket neresi uşağım? Nerelisin de? Sevdim Faruk Bey. Çok sevdim. Dedim ki, gel ölüm bizi ayırana kadar tek yürek olalım. Kalktı bana, hayır dedi. Faruk uşağım, bana hayır dedikten sonra ben buna daha çok bağlandım. Aklımdan çıkmay Faruk Bey uşağım. Aslında ben ilkokulda onunla beraberdim. Aynı sınıfta okuyordum. Ama inan o zamanlarda böyle bir şey hissetmemiştim. Çünkü daha küçüktük, daha çocuktuk. Sonra yıllar geçti. Bizim arkadaşlar Fes'ten buluşma partisi düzenlediler. Gittim oraya, onu gördüm.
Ula birdenbire bir şey oldu uşağım. Sanki kalbim böyle çut çut vuruyor, yerinde çıkacak. İnan ki daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Aslında bir baktım, o da bana karşı boş değil. Dedim ki gel oturalım, bir çay içelim, konuşalım da. Kabul etti, geldi. Oturduk, konuştuk. Her şey güzel, yolunda uşağım. Ama kalktı, birdenbire hayır dedi. Ula çıldırıyorum. Hayır dedikten sonra bana bir şeyler oldu. Yani senin kafanı şişirmeyeyim uşağım. O günden beri ben sanki yaşamıyorum. Ölü gibiyim.
Ben de şu an öyleyim.
Niye ki?
Adam da sıkıldı ya. Açmıyor telefonu ya.
Hoş geldiniz Tuna Bey.
Hoş bulduk İrem Hanım, hoş bulduk Tolga Bey. Haluk Bey geldi mi acaba?
Gelmedi Tuna Bey. Yani kendisinden haber de alamıyoruz.
Biz de siz bilirsiniz diye düşünmüştük.
Hayır, ben de haber alamadım. Telefonlarıma cevap vermiyor ki.
Ya içerideki Faruk Bey de saatlerdir onu bekliyor. Allah'tan İsmail Bey ilgileniyor da gitmedi adam.
Bu arada reklam filminin kastı için çağırdığımız oyuncular da gelmek üzere.
Ha, audition'ı siz yapacaksınız değil mi Tuna Bey?
Audition'ı ben yapacağım da Haluk olmadan olmaz ki. Yani oyuncu seçiminde onun da olması lazım.
Of!
Abi ben tekrar arayayım.
Ara ara. Tamam. Tuna Bey, oyuncu adayları birazdan burada olacak. Ne yapalım?
Haluk açmıyor telefonu. Şöyle yapalım. Siz oyuncu adaylarının bütün bilgilerini alın, tamam mı? Onların irtibat numaralarını, ne bileyim fotoğraflarını falan çekin. Her şeyini hazırlayın. Ben Haluk'u merak ettim ya. Gideyim şunu bir arayayım, bir şey yapayım çocuklar, tamam mı?
Tamam.
Size emanet. Tamam, siz her şeyini alın, bütün bilgilerini.
Tamam. Hallederiz.
Tuna Bey, evet bize de haber verin.
Bize de haber verin.
Tamam. Siz de bir haber alırsanız beni arayın ne olur, tamam mı?
Tamamdır. Gelmişler mi?
Geliyorlar şimdi.
İyi sen ilgilen bari de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.